Türkiye'de on bin T L güzel bir maaş değil mi?
Bence iyi.
Bence çok iyi bir maaş. Ee, ha, ner- nereden başlayacaktık bu arada? Sarı mikrofon, Dayıko için Insta, sonra Tepkikolik. Tepkikolik izlemedik daha. Tepkikolik var. Tepkikolik.
Güzel maaş deyince aklınıza gelen minimum maaş.
on lira güzel para abi. Hani her şeyi yapabilirsin on lirayla. Aileni geçindirebilirsin. Sonra gezebilirsin.
on beş diyorum ben. Yani önemli olan sağlık da. Yine sorulan soruya cevap veriyorum on beş.
Güzel maaş deyince aklınıza gelen minimum maaş.
yedi bin abi.
Bence Türkiye'deki hiçbir maaş o güzel bir maaş olamaz. Yani çünkü Amerika'da on kat iyisini kazanıyorlar. Biz burada on kat daha fazla emek veriyoruz
E kanka o zaman onla çarp da söyle amına koyayım.
ve on kat daha azını alıyoruz. Hiç yani
Bir rakam telaffuz et.
Güzel maaş on bin lirayı bulabilir. Çünkü dolar gittikçe artıyor.
Bence de on bin.
yedi bin.
yedi çok az değil mi?
Hayır, az değil, bence gayet uygun yani.
Ben mühendis bir arkadaşım olsa ve en az on bin maaş almasını beklerim.
Ah be kanka. Ah be kanka. Keşke öyle yürüse işler be.
Ben.
yedi bin lira.
altı binden başlıyor bence.
Geçim sağlanabilecek bir miktar bence.
Bana bir milyar bile yeter. <laughs> üç bin beş yüz falan. Neden peki? Bir öğrenciye bence daha düşük olabilir ama üç bin beş yüz ideal bir yaşam için bir kişi için bence yeterli.
Güzel maaş denince benim maaşım dört bin iki yüz. Yani güzel, bana yetiyor. <laughs>
Bana göre yedi sekiz bin lira civarı.
Neden?
Artık yani ihtiyaçlardan öte isteklerimi karşılayabilmesi için en az minimum bu kadar yani.
E tabi öyledir ki zaten.
Güzel
İhtiyaçlardan öte istek karşılamak gerekir zaten. İnsan olmanın gereği, gereğidir bu. Yani sadece ihtiyaç karşıladığın bir hayat çok da süper bir hayat değildir arkadaşlar yani. Kendini eğlenmene, kendi özeline herhangi bir şekilde para ayıramadığın sürece yani kötü.
iki bin. Bana göre öyle. Yani benim şu anda yaşımda yeter. on üç.
Yani şu an Türkiye'de refah seviyesi çok yukarıda
Belli on üç olduğu yaşının. Kira derdinden, faturadan falan filan daha haberdar değilsin pek.
olduğu için haftada bir kere dışarıda yemek yediğini düşünürsek ve kiraların fiyatlarını düşünürsek beş, beş buçuk lazım bir insana.
Abi memurlar rahat ya. Çok rahatlar. Tatili var, bilmem nesi var, cartı var, curtu var yani. Güzel. Taşeronlara falan gelince sıkıntı. Hep ezilen garipler oluyor abi.
Aklına gelen minimum maaş.
on beş bin. on beş bin.
üç bin lira abi minimum.
Ne üç bin lirası? Dolar olmuş sekiz otuz dört. üç bin lirayı nerede yaşıyorsun sen?
Bilmiyorum abi ya.
Abi dolar sekiz otuz dört, sekiz otuz dört dolar. Askeri maaş iki bin iki yüz sanırım. Yani nereye yaşıyorsun üç bin lirayla? üç bin diyor. Ya nereye yaşıyorsun?
sekiz bin, sekiz bin on bin arası.
on üç bin falan.
dokuz bin.
Güzel maaş deyince aklınıza gelen minimum maaş.
Minimum değil de yani şöyle biraz düşünsem kırk bin falan bence. Yani.
Çok değil mi efendim kırk?
İstediğin her şeyi yapabilmek için yani bir de aileni güzelce
Güzel maaş.
Şey yapmak için bence kırk bin iyi gibi. Ya ben şöyle düşünüyorum, bir de kırk binden sonrası insanın başına ve biraz dert olmaya başlıyor. Bozar aynen, kırk bine kadar yeterli. Ya kırk binden fazla olacaksa da iki yüz bin falan olsun yani.
seksen sekiz bin lira Cumhurbaşkanlığı maaşı.
Cumhurbaşkanlığı maaşı. <laughs> Örtülü ödenekle beraber.
Türkiye standartlarında geçim beş bin herhalde. Açlık sınırı o yüzden beş bin.
on beş bin lira. Anca yeter yani. Şimdi biz iki kişiyiz. O kadar alamıyoruz ama yetmiyor. <laughs> çok, çok mu söyledim?
Yani minimum altı bin civarında olması gerekiyor bence.
altı yedi bin lira civarı. Ben de aynı şekilde düşünüyorum. Türkiye'nin durumu belli. Geçim sıkıntısı var. İnsanların ihtiyaçları karşılaması altı yedi bin lirayı buluyor.
Güzel maaş denince aklınıza gelen minimum maaş nedir?
Ee, yedi buçuk bin lira. Bilmiyorum, daha azı kurtarmaz gibi sanki.
Yani bence beş buçuk altı bin lira civarı. Çünkü işte kirasıdır, toplu taşımasıdır, <laughs> arabasının bakımı anca anca diye düşünüyorum yani.
Ya.
Toplu taşımasıdır, arabasının bakımıdır ne ya? Ya toplu taşımasıdır, ya arabasının bakımıdır.
Aslında güzel maaş yoktur, ee, yaşam standardı vardır bence.
E ben filmcilere kiraya veriyorum kanka. on lira alıyorum. Ay sonuna kadar bana yetiyor.
Çünkü insanın kendisine göre harcaması farklı olabiliyor. Kendime yetebilecek maaşı üç bin lira olarak görebiliyorum. Aç gözlü insan tabii ki yedi sekiz milyar ister. iki bin.
Ya kanka bak bir şey söyleyeceğim. Allah rızası için. Şurada bir tane insan çıkıp şunu dedi mi? yedi sekiz bin lira bence. Geri zekalı insan üç bin lira ister. Dedi mi bir insan bunu çıkıp? Demedi. Sen niye şu an şimdi bu normal bir istekte bulunan insanlara açgözlü muamelesi yapıyorsun ya?
Çünkü beyni yok.
Maaşı üç bin lira olarak görebiliyorum. Aç gözlü insan tabii ki yedi sekiz milyar ister.
iki bin üç bin lira arası askeri ücret. Eğer gerçekten bir insan geçinmesini gayet iyi biliyorsa, ki bizim ülkemizde de bu birazcık yok. Herkes geçimini çarçur harcadığı için çarçur harcanmazsa iki bin lira ve üç bin lira gerçekten iyi bir maaş.
Vallahi beş altı olması lazım normalinde. E, hayat pahalı, her şey pahalı yani.
otuz bin lira. Yani bu devirde en düşük, yani rahat yaşayabileceğimiz standartlarda otuz bin lira diye düşünüyorum ben. En minimum.
on bin. Neden? Yani belli standartlarda yaşayabilmek için en az on bin T L olmasını düşünüyorum.
Ya güzel maaş denince şöyle nerede yaşadığına bağlı olarak tabii değişiyor. Hani ne bileyim Türkiye...
Bu da doğru bu arada. Yani İstanbul'da birazcık İstanbul'dan daha kolay olan şehirler çok fazla var yani.
Gibi bir yerde e, hani paranın bu kadar kıymetli olmadığı bir yerde yaşadığımız zaman bir on milyar maaş falan alsak hani yine normal oluyor. Yoksulluk sınırı falan çünkü zaten sekiz milyar falan, sekiz bin birim para. Türkiye'de kazanan hani belli bir alım gücüne sahip ama bunu ne bileyim Amerika'da veya Avrupa'da falan filan kazanan birisi olsa hani sekiz bin birim paraya daha güzel şeyler yapabilir. Yani hayatı daha kaliteli geçebilir ama Türkiye gibi bir yerde falan sekiz bin falan yine düşük bence.
on beş milyar.
Neden?
on beş milyon.
kırk bin yani şu an en iyi benim açımdan e, düşündüğüm kırk bin T L'lik bir maaş yani. Ben her türlü ona geçinebilirim.
Minimum güzel yaşamak için mi? Ya üç bin lira en az. üç, üç bin beş yüz veya.
Ya on on beş.
Biz küçük düşünüyoruz.
<laughs> yedi bin beş yüz sekiz bin T L.
on bin lira.
Vallahi kanka güzel maaş deyince aklına gelen ha, minimum maaş yani.
Yani bir yediden aşağı düşünmüyorum ben. yedi.
Abi yani beş, altı, yedi küsür.
Bile yetmez En dandik evin kirası bile bir buçuk yani.
İki buçuk diye geçinemiyor ya.
dört bin lira beş bin lira çok güzel bir hayat yaşayamazsın ama hayatını devam ettirebilirsin. Ama bence burada maaştan ziyade biraz alım gücümüzün güçlenmesi önemli diye düşünüyorum yani maaştan ziyade. Daha geçen yarım kilo zeytin aldım, bir kilo peynir aldım, bir de çay aldım, yüz lira para tuttu yani. Şimdi ben burada beş bin lira alsam, on bin lira alsam ne değişecek? Alım gücüm az olduktan sonra hiçbir önemi yok yani bence. Önemli olan alım gücünün yüksek olması. Öyle olursa iki bin lira da yeter, iki buçuk da yeter.
Türkiye'de güzel maaş...
Yani alım gücü konusunda da haklı bu arada. Öyle olursa gerçekten iki bin de yeter, iki bin beş yüz de yeter. O konuda doğru söylüyor. Çünkü insanların şu anda e, üç yüz dört yüz lira ödedikleri market alışverişlerine iki binlerin başında otuz kırk lira ödedikleri fişler Twitter'a atılınca do gerçekten doğru söylediğini görebiliyorsun aslında adamın.
Deyince aklına gelen minimum maaş miktarı ne kadardır?
Abicim ben sana kurban olayım. Tank geliyor, arkaya dikkat et. <laughs> Evet abi. Saygılar sunarım. Maaş miktarını sordunuz değil mi benden abicim? Şimdi şu anda maaş miktarı dört T L olması lazım. Bizim yani özür dilerim konuşuyorum. Bunu çekim de maskeyi çekim de kurban olayım. Kurban olurum ben sana. Suriyeliler gidiyor pazara dolduruyor ediyor. Benim ebelerim teyzelerim de bir bakıyorum ki ne aldın anne diyor. Fasulye aldım. Kaç kilo aldın diyor. Ne kilosu oğlum diyor. Ne yarım kilosu diyor. Dört tane diyor ondan aldım diyor. Üç tane ondan da karma yapacağım da diyor yemek yiyeceğim. Böyle geçim mi olur ya? Hadi git ya devlete bak la.
Sarı Mikrofon. Türkiye'nin en çok izlenen mikrofonu.
Bisikletten çok ucu ucuna kurtulmadım. Şu an kafam sadece onunla.
Evet, evet.